Herkese merhaba. Bugünkü konumuzda Anadolu'nun kapıları Türklere açıldıktan hemen sonra sahneye çıkan o ilk mimarlar var. Yani bu toprakları adım adım bir vatana dönüştüren ilk Türk beyliklerinin hikayesine dalıyoruz.
Düşünsenize, yepyeni bir yurt açılmış önünüzde. Ama en büyük soru şu: geleceğini kim inşa edecek? Yani tamam, Büyük Selçuklular kapıyı açtı ama bu devasa yepyeni toprağı kim şekillendirecek, kim ona o ruhunu verecekti? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Malazgirt Zaferi'nden hemen sonra Sultan Alparslan'ın komutanları Anadolu'nun dört bir yanına dağıldı. İşte haritada gördüğümüz bu beş beylik var ya, onlar sadece toprak fethetmekle kalmadılar, çok daha fazlasını yaptılar. Bu topraklara kalıcı eserler bırakarak onu gerçek bir Türk yurduna dönüştüren o usta mimarlar oldular. Peki kimdi bu mimarlar? Gelin şimdi bu dönemin yıldızlarıyla, o beş kurucu beylikle hızlıca bir tanışalım. Her biri Anadolu'nun farklı bir köşesinde resmen tarihin akışını değiştiren bir hikaye yazdı.
Ve sahneye ilk çıkanlar Saltuklular. Onların olayı ne biliyor musunuz? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği olmaları. Yani ilk adımı onlar atıyor. Erzurum'un o zorlu coğrafyasında kendilerinden sonra geleceklere adeta yol açık dediler. Bu büyük projenin gerçek öncüleri onlardı.
Sırada Mengücekliler var. Erzincan ve Divriği merkezli bu beylik, Anadolu medeniyetine bıraktıkları inanılmaz mimari eserlerle tanınıyor. Hani derler ya, onlar gerçekten de taşın ve sanatın ustalarıydı.
Ve gelelim Danişmentlilere. Sivas, Tokat, Kayseri gibi çok geniş bir alanda hüküm sürüyorlar. Ama onları özel kılan iki şey var. Bir, Haçlılara karşı verdikleri o amansız mücadele. İki, eğitime verdikleri o olağanüstü önem.
Hadi biraz Güneydoğu'ya inelim, orada bizi Artuklular karşılıyor. Mardin, Diyarbakır, Batman, bu bölgede özellikle ticareti canlandırmaya odaklanmışlar. Yaptıkları kervansaraylar ve köprülerle de dönemin en yetenekli mühendisleri olduklarını herkese kanıtlamışlar. Ve son olarak ama kesinlikle unutulmaması gereken Ege kıyılarında bir ilki başaran Çaka Beyliği. Kurucusu Çaka Bey, tarihteki ilk Türk denizcisi olarak kabul ediliyor. Yani bu beylik, Türklerin denizlerdeki o büyük macerasının başlangıç noktası.
Gördüğünüz gibi bu beyliklerin her biri arkasında sadece bir isim bırakmadı. Hepsi Anadolu'ya kendilerine özgü, benzersiz bir mühür vurdu. Şimdi gelin bu başyapıtlara, bu ilklerin mirasına biraz daha yakından bakalım.
Ama durun, önce çok önemli bir kavramı bir hatırlayalım. Medrese. Medrese dediğimiz zaman aklınıza sadece dini eğitim veren yerler gelmesin. Hayır, buralar aynı zamanda tıp, astronomi, matematik gibi bilimlerin öğretildiği, yani yeni bir toplumun aydınlarını yetiştiren dönemin üniversiteleri gibiydi.
İşte tam da bu yüzden Danışmentlilerin yaptığı şey inanılmaz değerli. Tokat ve Niksar'da yaptıkları yağı basan medreseleri Anadolu topraklarında kurulan ilk yüksek öğrenim kurumları. Yani düşünün, eğitimin temelini onlar atıyor.
Şimdi ekrandaki şu söze bir bakın. Bir beyliğin eseri ve bugün bütün dünyanın koruması altında. Bu gerçekten sıradan bir başarı değil. Peki bu inanılmaz unvan hangi esere ait olabilir? Cevap geliyor: Mengücekliler. Sivas'taki Divriği Ulu Camii ve yanındaki hastane, yani Darüşşifa, o kadar eşsiz, o kadar özel bir eser ki UNESCO tarafından tanınan ilk mimari mirasımız olmuş. Gerçekten de kelimenin tam anlamıyla bir başyapıt. Ekranda bir sayı var. 12,7 metre. Tamam, bu rakam tek başına belki pek bir şey ifade etmiyor. Ama inanın bana, arkasında akıl almaz bir mühendislik dehası yatıyor. Bu sayı, Artukluların yaptığı Malabadi Köprüsü'nün tek bir taş kemerinin genişliği. Bakın, o dönemde bu genişlikte bir taş köprü yapmak imkansız gibi bir şeydi. Bu, hala aşılamamış bir dünya rekoru ve Artuklu mühendisliğinin ulaştığı zirve noktasıdır. Ve gelelim Çaka Beyliği'nin mirasına. 1081'de İzmir'de kurulan o ilk donanma var ya, o kadar önemli, o kadar temel bir adım ki bugünün modern Türk Deniz Kuvvetleri bile kuruluş yılını işte o tarih olarak kabul ediyor. Düşünsenize, neredeyse 1000 yıllık bir mirastan bahsediyoruz. Peki bu beylikler böyle farklı yerlerde farklı eserler üretirken acaba onları birleştiren ortak bir amaç var mıydı? Cevap kesinlikle evet. Aslında hepsi aynı büyük projenin birer parçasıydı. Aslında hepsinin ortak bir yol haritası vardı diyebiliriz. Birincisi ve en önemlisi bu yeni yurdu Haçlılar ve Bizans gibi dış tehditlere karşı bir kale gibi savunmak. İkincisi, fethettikleri yerlere Türkçe isimler vererek toprağa kendi mühürlerini vurmak, yani Türkleştirmek. Ve üçüncüsü de şehirleri camilerle, hamamlarla, köprülerle donatıp burayı sadece bir toprak parçası değil, yaşanabilir, gelişmiş bir vatana dönüştürmekti. Yani özetle amaç Anadolu'yu kalıcı bir Türk yurdu yapmaktı. Evet, buraya kadar her şey tamamsa, şimdi öğrendiklerimizi test etme zamanı. Bakalım hangi eserin hangi mimara ait olduğunu hatırlayabilecek misiniz? Hadi, kısa bir meydan okuma.
İlk sorumuz geliyor. O eşsiz taş işçiliğiyle dünyanın hayran kaldığı UNESCO listesindeki Divriği Ulu Camii. Kimindi bu eser? Harika. Tabii ki Mengücekliler. O sanat harikası onların eseriydi. Kültürün ve medeniyetin koruyucuları.
Peki hemen sıradaki geliyor. Ya o mühendislik rekoru? Dünyanın en geniş taş kemerli köprüsü. Malabadi'yi kim yapmıştı?
Evet, bu da tabii ki usta mühendisler Artukluların başarısıydı. Tam bir deha örneği. Kısacası bu beş beylik Anadolu'yu asla boş bir arazi olarak görmedi. Tam tersine onlar bu toprakların ilk mimarları olarak çok sağlam bir temel attılar. Peki bu kadar güçlü bir temel üzerine daha sonra hangi büyük yapılar, hangi imparatorluklar inşa edilecekti? İşte bu tarihin bir sonraki sayfasının sorusu.